Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şöyle akşam akşam bir salalım dedik kuşlarımızı. Susami'yi de saldık. E, onun eşini de saldık. Onların yavruları var. Nasıl kuma saldırıyorlar bakın. Nasıl çakıl, kum, toprak yiyorlar. Hayvanlar yaklaşık iki aydır dışarıdalar. Hani bunlara hasretler. İçerideler pardon, dışarıda değiller. Bakın arkadaşlar, e, bir tane yuva ziyaretine gitmiştik. Orada çok beğendiğim bir tane kara e, çakmaklı vardı. Arka tepe. Onu almıştık arkadaşlar. E, onların yavruları çıktı. İki tane yavruları var. Gelme gelme gelme. Gelmeyin. Kapa kapa kapıyı. Kapa kapıyı kızım.
Hadi kızım yandan yandan.
Arkadaşlar çıkmış onların yavruları. Maşallah. Sineklinin eşi yumurtlamış. Deneme kuşuydu arkadaşlar. Kendi dumanlarımıza girdik. Ee, çok beğenmiştik o kuşu. Bakalım neler yapacak yavruları. Hep beraber göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Susami'yi de son yavruları, onların da yavruları son. Hani çıkmış. Onları da son kez deneyeceğiz. Yani Susami'nin son yavrularını alacağız. Onu da artık emekliye ayıracağız. Ya aslında emekliye ayrılmaz. Çok daha genç bir çocuk, bir kız. beş yaşında bir kız. Çok yavrularını aldık. Ee, yeter arkadaşlar. Ee, göndereceğiz onu. Ondan sonra buradan göndereceğimiz kuşlardan bir tanesi hangisi olabilir arkadaşlar? İki tane dumanlımız var. Onları göndereceğiz. Bir tanesi yumurtada yatıyor. Onun da yavrusu çıkmış sanırım. Onu uçuracağız. Ee, göreceğiz bakalım ne yapacak. Kendi dumanlarımız arkadaşlar. Dişi. Bakın. Hayvana bakın, hemen girdi. Yıkanacak. İki aydır içeride olduğu için, iki aydır hiç dışarısını görmediği için arkadaşlar. Beyazımız da yumurtlayacak bu arada. Bilginiz olsun. Şu üstte üçe, yukarıya giden kuşumuz da yumurtlayacak aynı şekilde arkadaşlar.
Yiyen.
Heh. Koy oraya teyze, geliyorum.
Lokum ister misin?
Koy bir tane de yanına. Şunu sudan çıkartmamız lazım.
Şu kalkmasın da arkadaşlar. Bu kalkmasın arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bizim dumanlardan gelme bir kuş. O kalkmasın da kim kalkarsa kalksın. Sıkıntı yok.
Kızanların hep bunlara bu ben yok benim.
Evet. Dişimiz de kalkacak. Göreceksiniz taklasını. Maşallah. İki tane taklayla indi arkadaşlar. O da yumurtlayacak. Zaten bütün ana karakter o. Bütün hepsinin anaları. O dumanlı.
Ben kahve içeyim. Kahve iç. Ben buraya anası kalsın abi.
Tek kuşun üzerine bütün her şeyi inşa ettik. Ama göndereceğiz arkadaşlar. Çoğunu göndereceğim. Çünkü yuvayı çok güzel bir desen yapacağım. Bu sene ne alabilirsem alacağım. Geri kalan hepsini göndereceğim yani arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buna susami dahil. Neden susami'nin üstüne bu kadar düşüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Susami benim ilk kuşlarımdan biri. Yani şöyle söyleyeyim. E, kuşçuluğu bir ara bırakmıştım. Tekrar başladığımda ilk kuşlarımdan gelen kuşlar. T anasını, danasını, ninesini, e, babaannesini, her şeyini tanıyorum o kuşun. Kendi ürettiğim bir kuş. Kendimin yaptığı bir kuş. O yüzden Susami'nin üstüne bu kadar düşüyorum.
Nereye çeker? Anneannesi babaannesi. Ha, kuşları.
Maşallah deyin arkadaşlar. Şöyle bir maşallahınızı alalım. Şöyle bir ekran görüntüsü nasıl yapalım? <laughs> Maşallah.
Susami'yi anarken artık arkadaşlar beyaz olarak anacağız. Çünkü beyaz Susami'nin yavrusu. Susami'nin öz yavrusu yani beyaz. Bütün kuşlarımız burada sanırım. Bir tanesi haricinde mi yoksa? Ya hepsi burada arkadaşlar. Bütün damızlıklar burada. Bakın yediklerine bakın arkadaşlar, ne yiyorlar. Resmen yiye yiye demiri çıkardılar oraya <laughs> ortada. Şunları çıkartalım oradan. Maşallah. Bu da bizim hırçın kızımız. Hırçın kızımız arkadaşlar. Maşallah. Heh. Maşallah. Hepsi çıktı geldi. Bakın tek susami kaldı. Susami'de sıkıntı yaşayacağız. Hepsi çıktı geldi. Hepsi indi. Susami'de sıkıntı yaşayacağız şimdi. İnşallah iki aydır içeride. iki aydır kanat sallamıyor. Bakalım ne olacak. Bakalım gelebilecek mi arkadaşlar.
<laughs> Yine yukarıda. Yine hırçınlık peşinde. Evet, susamimiz de geldi. iki, üç, üç taklayla geldi arkadaşlar. iki aydır içeride, iki aydır kanat sallamıyor. Söktüğümüz bir kuş arkadaşlar. Hani görmesek, bilmesek, ne yaptığını, ne ettiğini bilmesek ee, damızda ayırmazdık. Çok yavru aldım o kuştan. Son olarak bir erkekle denedik. Bu da çiftlikten aldığımız bir erkek. Artık almayacağım yavru yani ondan. Göndereceğim. Yeni sahibine hayırlı olsun diyeceğiz.
Nerede yumurtam nerede? Çıkarım bir sigara içeyim. Gider misiniz? Evet. Sen iç sigaranı iç. Oturacağım ben burada.
Teyze sakın poşetini sallama. Şunları içeriye sokuyorum.
Tamam.
Dur. Yapma be, yapma be. Şu huyunuzdan vazgeçin artık ya.
Onlardan korkuyorum. Ağzına korkuyorum. Bilmiyorum.
Arkadaşlar kapatıyorum. Görüşmek üzere.
Bak.
Videomuz bu kadar olsun. Bunları indirmem lazım.
Bak.
Rahatsız.
Ben.